Herkese selamlar. Ee, Bugün sizlere aldığım yirmi yedi R'lık işlemin e, açıklamasını yapacağım detaylı bir şekilde. Aynı zamanda market hakkında da ufak tüyolar vereceğim. Hepinize iyi seyirler. Şimdi başlayalım. Günlükten pozisyonumuzu inşa etmeye başlayalım. Günlükte fiyat gördüğünüz gibi dip yapa yapa fiyat aşağı doğru geliyor. Fakat şurada bir order block görüyoruz. Nasıl bir order block bu? Bir önceki mumu sweeplemiş ve bir önceki mumu sweeplemiş ve altında imbalance boşluğu olan e, güzel bir order block. Normalde fiyatın buraya geldiğinde bir dip yapması gerekiyor. Ama görüldüğü üzere fiyat deniyor ve deniyor. Aşağı inmeye çalışıyor, inemiyor. Tekrardan çıkıyor. Tekrardan aşağı inmeye çalışıyor ve alıcılar burada kontrolü ele geçiriyor. Alıcılar kontrolü nasıl ele geçiriyor? Burada görüldüğü üzere bir önceki mumu sweepliyor ve hacimli bir mum çıkartıyor ortaya. Hacimli mum ve imbalance boşluğu. Şimdi e, burada e, kontrolün artık alıcılarda olduğunu anlayabiliyoruz. Daha sonrasında bu order bloğu işaretledik. Şimdi dört saatte inelim. dört saatlikte ne olmuş burada? dört saatlikte de görüldüğü üzere bir kırılım vermiş fiyat. Bakın şurada bir kırılım vermiş. Fakat bu kırılım fiyata tekrardan dip yaptıramayıp, fiyata dip yaptıramayıp tekrardan yukarı yönlü bir kırılım verdirmiş. Yani burayı burayı artık flipledi. Şimdi günlüğe tekrardan çıktığımızda günlüğe tekrardan çıktığımızda order bloğu görüyoruz. Fiyat daha sonra bir temasa geliyor buraya. Temasa geldikten sonra burayı alamıyor ve eşit bırakıyor. Şimdi buraya eşit bıraktığında şunu hemen e, düşünmek düşün, düşünmeliyiz. E, fiyatın aşağı yönlü şey fiyatın yukarı yönlü olan bir kırılımında fiyatı buraya hedef olarak gösterebiliriz. Hedefimiz burası olabilir. Şimdi e, baktığımız zaman fiyat bu order bloğa geldiğinde bir kırılım veriyor. Nasıl bir kırılım? Bakın şöyle bir hareket var. Ve bunun üzerinde kapanış veriyor. Şu hareketin. Burada kontrolün tekrardan alıcılara geçtiğini görebiliyoruz. Daha sonrasında bu dönüşe baktığımızda en e, altında bir e, önceki mum sweeplemiş yine bir fitil olduğunu görüyoruz. Şimdi burası alıcılı olarak çalışabilir. Hemen bakıyoruz. Şimdi bu fitilin üzerinde e, fiyatı hafifletecek, yani fiyatın kaynağı olabilecek bir likidasyon görmek zorundayız. Şimdi buraya baktığımızda şöyle bir likidasyon var. Yani şuradaki mumu alıp bir mum hareketi oluşturuyor bu şekilde ve fiyat burayı, şu seviyeyi Likidasyon olarak kullanıyor. Likidasyon olarak kullandıktan sonra bu fitile temasa geliyor. Bu fitile temasa geldikten sonra şurada dönüş arıyoruz. Şimdi on beşe iniyorum burada dönüş görmek için. Şimdi fiyatta on beşe baktığımızda fiyat bir likidasyon alıp aşağı yönlü kırılım verdiğini görüyoruz. Şimdi burayı güçlü oluşturuyor. Yani fiyat genelde bu şekilde hareket eder. Yani bir fiyat bir taraftan likidasyon alır ve diğer tarafa kırılım verir. E biz marketin aşağı yönlü olduğunu şuradan görebiliriz. Fiyat aşağı yönlü olduktan sonra, aşağı yönlü devam ettikten sonra burada e, tekrardan likidasyon alıyor. Bakın şuradaki mumun mum hareketinin likidasyonunu alıyor. Nasıl bir mum hareketi var burada? Şu şekilde geliyor. Aşağıdan yukarıya çıkıyor ve aşağı yönlü iniyor. Likidasyon alıyor. Tekrardan şuradaki gibi hareket yapıyor. Fakat burada kapanış yapamadan tekrardan yukarı yönlü bir kırılım veriyor. Şimdi burada market değişti diyebiliriz. Burada market değişti diyebiliriz. Kapanış nerede geliyor? Kapanış burada geliyor. Yine şunun da üstüne çıkması yine artı pozitif bir emare. Şimdi şurayı bir temizliyorum. Fiyat burada kapanış yapamadan kırılım vermesi, markete karakter değişimi verdirmesi şuradaki e, fitili önemli hale getiriyor. Yani şurada bir order block oluştu. Evet, buraya temas verdi çıktı ama fitili hala açık. Fitili buranın fitili hala açık. Fiyat buraya geldiğinde buradan tepki alabilir. Şimdi sadece bunu söyleyemeyiz. Yani bizim ekstra o konfirmelere ihtiyacımız var. Mesela dört taşa çıktığımda burada dört taşa çıktığımda evet, şimdi e, günlükte bir analiz yapmıştık. E, şuradaki fitilin analizini yapmıştık. Burada dört taşa indiğimizde bakın tekrardan bir önceki mumu sweeplemiş. Hatta burada bir konsolidasyon aşamasına girmiş fiyat. Şu mumdan anlayabiliriz, şu iki mumdan. Ve en altını sweepleyip tekrardan hacimli bir şekilde çıkmış. Ya bu bizim güzel bir order bloğumuz. Hemen baktığımız zaman üzerinde likidasyonlar birikmiş. Yani çok güzel. Fiyat bu likidasyonları alacak. Bu fitile temasa gelecek ve biz burada dönüş görüp e, tekrardan yukarı yönlü, e, trendi yönünde işleme bakacağız. Şimdi dört taşa baktığımızda burada da yine bu şekilde, şu şekilde bir dönüş var. Bakın bu mumun üstüne geçiyor, altına iniyor ve üstüne çıkıyor. Hacimli bir kapanış yapıyor. Şimdi her şey okey. dört taş döndü mü? Döndü. on beş M burada analizini yaptık. on beş M'lik bir kırılım geldi. Hatta dört taşta baktığınız zaman şurada da bir dönüş var diyebiliriz. Çünkü şu mumun üstüne çıkıyor fiyat, altına iniyor. Yani mumun bu renginden anlayabiliriz bakın. Üstüne çıkmış, altına inmiş ve tekrardan üstüne çıkmış. Yani burada da bir dönüş var diyebiliriz.
Evet, çok güzel. Şimdi her şey okey olduğuna göre bizim işleme girmemiz gerekiyor. İşleme nereden girebiliriz? Bakın, en başta size on beş M'de analiz yaparken buradaki fitilin öneminden bahsettim. Fiyat burada bir kapanış yapamadan marketi kırdırıyor. Şimdi bu fitilin önemli hale gelebilmesi için üstünde likidasyon birikimi olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, burada buranın hepsi likidasyon. Şurada komple likidasyon. Fiyat birbirini mitige ede ede yukarı çıkmaya çalışıyor. Yukarı çıkıyor. Sonra gelmiş buraya. Bakın. Yukarı çıkıyor. Fiyat burayı mitige ede ede çıkıyor. Şimdi açık bölgemiz neresi kaldı? Burası kaldı. Şurayı likidasyon olarak işaretledik. Ve fiyatın en ekstrem bölgesinde, fiyat genelde ekstrem bölgesine tepki verir. Ekstrem bölgesindeki e, fitile üstündeki li-, biriken likidasyonlar nedeniyle güvendim. Ve emrimi buraya attım. Fiyat beni buradan gelip aldı. Stopumuz bunun altı. Neden bunun altı? Çünkü e, market buradan kırıldı ve şurada hiçbir aşağı yönlü kırılım yok. Hani size gösterdiğim gibi bir likidasyon alıp kırsaydı, bakın şöyle market yukarı çıkıyor. Fakat burada gelip de şunu alıp çıksaydı, tamam mı? Burada likidasyon alıp çıkıyor. Likidasyon alıp marketi kırdırıyor ve B O S aşamasına devam ediyor. Yani market yukarı yönlü gitmeye devam ediyor. Eğer ki bunun altında kırılım verseydi fiyat, burada bir market aşağı yönlü değişti diyecektik. Market aşağı yönlü değişti diyecektik. Aynı buradaki mantık. Nasıl burada likidasyon alıp aşağı inip kapanış verip yukarı yap, e, yönlü kapanış yapıp market yukarı yönlü döndü dediysek, burada da market aşağı yönlü dönecekti. Ve biz bu işlemi almakta biraz tereddüt edebilecektik, edecektik. Çünkü market aşağı yönlü kırılım verip geliyor. Ya zaten fark ettiyseniz burada verilen on beş M'lik kırılım karakter değişimi dört H'ta da kırılım verdirmişti fiyata. Bakın yani on beş M'de, yani şuradaki hareketi çiziyorum sizlere. on beş M'de şu şekilde bir hareket vardı. Likidasyon alıp kapanış veriyordu şunun altında ve ka- karakter değişimi veriyordu. Bakın böyle bir hareket üst zaman diliminde az önce de göstermiştim size. Yani dört H'ta şöyle bir hareketi tekabül eder. Altına iner, yukarı çıkar. Bu da dört H'ta dönüş demektir. on beş M'de de market kırılımı. dört H'ta internal kırılım, on beş M'de market kırılımı. Çok güzel. Devam ediyorum analize. Burada öyle bir hareket olmadığı için şuradaki fitile rahatça güvenebildim açıkçası. Ee, daha sonra fiyat bizi buradan alıp tekrardan, e, trendi yönünde hareketine devam etti. Evet, en başta belirlemiştik hedefi. Bu eşit tepeler demiştik fakat yirmi yedi R çok güzel bir oran olduğu için ben e, riske etmek istemedim açıkçası ve burada çıkmak istedim. Yani kalbim dayanmadı açıkçası. Yani çünkü e, yüksek R'lı işlemleri tutmak gerçekten sağlam bir psikoloji gerektiriyor, sağlam bir mental gerektiriyor. Yani açıkçası ben buraya kadar tutamadım işlemi. Hani tutsam çok güzel olurdu. Evet, otuz üç R çok güzel gözüküyor. Ama yirmi yedi R da beni tatmin etti açıkçası ve bu yüzden işlemi burada kapatma kararı aldım. Ee, şimdi şöyle, şurada şöyle bir durum var. Bakın, market e, şu fitilden fitile geldikten sonra şurada bir dönüş veriyor. Şurada bir internal kırılım yapıyor. Bakın, takip edin. Mumun üstüne çıkıyor. Altına, mumun üstüne çıkıyor. Ve altına iniyor. Ve kırılım yapıyor. Hacimli bir kırılım. Ya isterseniz buradan da girebilirsiniz. Bakın, bu garanti bir dönüş. Garanti bir giriştir. Neden? Çünkü fitile geldikten sonra bir internal kırılım yapıyor. Yani şöyle de alabilirsiniz bu işlemi. Bu daha garantidir. Daha dönüş geldikten sonra girdiğiniz için. Yani şunu tepeye kadar tutsanız size yaklaşık on bir R veriyor. Ama dediğim gibi hani üstünde likidasyon birikimini gördükten sonra fiyatta bu fitile ben gözüm kapalı güvendim açıkçası. Emir bıraktım ve beni alıp tekrardan fiyat çıktı. Şimdi şurada önemli bir mevzu oluyor. Nasıl önemli bir mevzu? Şimdi sen diyecek demiş olabilirsiniz. Sen burada işte bir fiyat bir likidasyon aldıktan sonra tekrardan çıktığında ve aşağı döndüğünde e, fiyatta şuraya emir atmam demiştim. Ama burada da fiyat aynı şeyi yapıyor. Nasıl? Mesela şu şekilde çıkıyor. Likidasyon alıyor. Üstüne çıkıyor ve altına geliyor. Arkadaşlar, eğer ki işlemi güzel yerden aldığınıza inanıyorsanız bu dönüşler sizi korkutmasın. Bunlar hep likidasyon tuzağıdır. Fiyat hareket etmek için likidasyon arar. Burayı likidasyon olarak gördü fiyat. Likidasyon olarak gördü. Ve şuradaki dönüşün, bakın şuradaki dönüşün order bloğu, yani bir önceki mumu sweeplemiş ve hacimli bir şekilde yukarı çıkmış. Order bloğu açık olduğu için fiyat buraya temasa geldi sadece. Ya beş M'e giriyorsunuz, beş M'e iniyorsunuz. Bakın fiyat burada yine aynı şekilde bir önceki mumu sweeplemiş, bir önceki mumu sweeplemiş, bir fitil bırakmış. Ve bu order bloğun fitiline kadar geldi fiyat, gelmiş fiyat. Ve tam dönüş yaptığı yerde burası. Ya o yüzden hani fiyatı güzel yerden aldığına inanıyorsanız ve buranın dip olduğuna inanıyorsanız ki yaptığımız analizler doğrultusunda fiyatın burayı geçmemesini öngördük. Çünkü likidasyonlar birikmişti. on beş M'de güzel bir fitil vardı ve buranın altına geçmeyeceğini öngördük. Bu yüzden şu fiyatın içinde oluşan kurgular sadece sizi işlemden çıkartmak için oluşacak kurgulardır. Yani fiyat likidasyon arar. Likidasyondan likidasyona gider fiyat her zaman için. Likidasyonunu aldı. Likidasyon aldıktan sonra gelen harekete bakın.
Olay tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Dilim döndüğünce size işlemi <laughs> anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.